Canımızın yandığı zorlu bir süreçten geçiyoruz. Acılarımız taptaze duruyor. Önce depremle sarsıldık, şimdi de sel felaketleriyle boğuşuyoruz. Üretmek ve çalışmak ise en iyi ilaç gibi geliyor. Ama acıları silemiyoruz, silemeyiz, silmemiz de mümkün değil asla. Çalışmak ve kendimizi buna vererek en iyi yaptığımız işi yapmaya gayret ediyoruz. Bugün de Orhangazi'nin en eski yerleşim yerlerinden biri olan Çeltikçi köyünde, bugünkü Çeltikçi mahallesinde izlenimlerimizi sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. İlçemizin en eski yerleşim yöresi Çeltikçi'deydik. Dağ bayırı gezdik. Muhtarımız Şevki Şirin ile traktör tepesinde en zirve noktaya kadar çıkarak Kanlıkaya, Ayazma, Roma su kemerleri, çeşmeler ve daha birçoğu sizler için kayda alındı, görüntüler çekildi. İlk defa belki de birçoğunuz bu görüntüleri görmüş olacaksınız. Çeltikçi dedik, ilçemizin en eski yerleşim yeri dedik. Çeltikçi, diğer adıyla Akköy. Çok sayıda antik kalıntılar ile yazıtların bulunduğu köy bölgemizin en eski yerleşim yerlerinden biridir. Ilıpınar Höyü'nde yapılan kazılarda birçok eski döneme kadar inen yerleşim alanları belirlenmiş bir önemli yerleşim yeridir. Süleyman Paşa Vakfı'dır. Çandarlı İbrahim Paşa Köyü Süleyman Paşa'nın mirasçılarından satın alıp İznik'e imarete vakfetmiştir. Bir başka belgede ise Orhan Bey'in vakıf köyü, vakıf olarak kaydedilmiştir. Süleyman Paşa Orhan Bey'in oğlu olduğu için Orhan Bey'in vakfı olarak görmek gerekir. 1530 yılında köyde 20 hane yaşadığı anlaşılıyor. Köyün eski adı Akköy olup daha sonra uzun yıllardır pirinç, çeltik ekimi yapıldığı için Çeltikçi olarak adlandırılmıştır. Köyde çok sayıda antik kalıntı bulunmaktadır. Çeltikçi'nin başlıca geçim kaynağı zeytin, bugün az da olsa pirinçtir. Ve Kurtuluş Savaşı sırasında büyük ölçüde yanmıştır. 1895 ve 1908 yıllığına göre 135 hane bulunan köyde 1927 yılında 549, 1990'da 903, 97 yılında 841 olarak devam etmektedir. Köyde yakın zamana kadar kullanılan tarihi hamam çok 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 eskidir. Şu an bu bulunan hamamdan daha eski olan asıl hamam harabeler ve yıkıntılar içinde bir iki duvarı kalmıştır.
Ama zorla çekilir mi? Bakmıyor da.
Hemen Üstte bulunan caminin alt kısmında bulunan hamam özel mülkiyette yer almakta ve kısa sürede bunun tadilatı yapılmalı, ortaya çıkartılmalı. Çok güzel süslemeleri, taşları ve duvarları durmakta. Tarih adeta Çeltikçi'de yok olmakta. Çok çok eski devirlerden kalma bölgedeki en eski kalıntılarından bir tanesi. Yine köyün altında bulunan Mendiltepe Tümülüsü 1985 yılında kaldırılmış ve köyün mezarlığının yanında yatırlar, köy içinde de Mecit'te de yatırı yer almaktadır. Yine duvarları halen duran Çeltikçi'nin en eski okulu köyün üst mahallelerinde yer almakta. Mecit'te de yatırının yanında. Bu okul da kısa bir süre öncesine kadar ayakta olmasına rağmen yıkılmış ve tekrar ayağa kaldırılmayı bekleyen önemli eserlerden bir tanesidir. Çeltikçi bölgenin en eski yerleşim yerlerinden biri dedik. Pasinopolis antik kenti Bursa Orhangazi Çeltikçi Köyü. İlk çağ kenti Pasinopolis'in yeri Orhangazi'den Gemlik yönüne 5 kilometre mesafede bulunan, sınırlarımız içinde bulunup değerini bilmediğimiz Çeltikçi Köyü'nün bulunduğu alandır. Kentin tarihçesi hakkında yeterli bilgi fazla bulunamamaktadır. Ancak burayı kent durumuna getiren Roma İmparatorluğu Justinianus'un İsa'dan sonra 361-363 olduğu ve kentin adının da imparatorun annesi Basilina'dan geldiği bilinmektedir. Basinopolis, Basilina kenti anlamına gelmektedir. Bugünkü köyün içerisinde bulunan yazıtlı bir lahit parçasından başka ilk çağ kentinden günümüze herhangi bir kalıntı gelmemiştir. Ancak köy meydanında birçok eski buluntu ve kalıntı sütun duvarda sergilenmektedir. Umarız bir gün Çeltikçi'nin farkına varırız. Başka dümenler peşinde koşmadan Çeltikçi'nin değerini anlamış oluruz.
Yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta Kanlıkaya mevkiindeyiz. Kuş bakışı hemen eski kibrit fabrikası, yat fabrikasının hemen dik bir çizgi çektiğimizde onun üzerindeyiz. Niye buradayız? Muhtarımız sağ olsun bizi çıkarttı buraya. Uzun süren bir traktör yolculuğundan sonra Kanlıkaya mevkiindeyiz. Hep efsane olarak anlatılan ancak birçok kişinin de görmediği bir yerdeyiz. Nedir buranın efsanesi, kerameti? Kurtuluş Savaşı yıllarında Ermeni çetelerin Çeltikçi'ye yaptıkları bir baskında gelinlik bir kızı kaçırıyorlar ve arkamda gördüğünüz kayaların olduğu yerde öldürüyorlar, bırakıyorlar çeşitli işkencelerden sonra. O günden bugüne kadar hem Çeltikçi hem Gedelek'te büyük bir efsane olarak anılan görmüş olduğunuz Kanlıkaya mevkiindeyiz. Yeni yerlerde görüşmek üzere. Evet efendim, Çeltikçi'de gezmeye devam ediyoruz. Önemli bir eserin yanındayız. Arkamda gördüğünüz tarihi çeşme Roma Çeşmesi olarak adlandırılıyor. Hem Çeltikçi'de konuştuğumuz büyükler, yaşlılar ve köy muhtarımız da bunu doğruluyor. Hem de Raif Kaplanoğlu hocamın da kaynaklarında Çeltikçi'deki bu Roma Çeşmesi'nden bahsediyor. Çeltikçi, Orhan Gazi'nin en önemli ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. İsa'dan önce 4. yüzyıla kadar Yerleşim yeri olan, saplanan en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Bu çeşme acil korumaya alınması gerekiyor. Acil tadilatın, bakımının, onarımın, restorasyonunun yapılması gerekiyor. Bu ve bunun gibi Çeltikçi Mahallesi'nde bulunan birçok eserle ilgili Şevki Muhtarımız yetkili mercilere gerekli yazışmaları, müracaatları yapmış durumda. Umarız o müracaatlara olumlu cevaplar verirler. Köyünün gelişmesi, bu türlü eserlerin korunması için elinden geleni yapan Şevki Muhtarımın o taleplerine de cevap verirler. Bizler Çeltikçi'yi anlatmaya devam edeceğiz.